Akraba evliliğine nasıl bakıyorsun?
Neden akrabamla evlenirim ki yani?
İyi bakmıyoruz.
İyi bakmıyoruz ya, gerçekten çok sıkıntılı bir durum. Benim annemle babam da çok ama çok uzaktan akraba evliliği. Ama çok şükür bir sıkıntımız yok bizim ama çok yakından olursa sıkıntı oluyor, evet.
Ben tamamen sıkıntı olduğunu düşünüyorum.
Ben karşıyım yani. Hem sağlık hem yani çok sağlık.
Bir de mesela farklı ailelerle e, yani bir hani soyunun devamını farklı ailelerden yapmak daha iyi oluyor. Yani daha farklı kültür, kültürler görüyorsun, konuşamadım. Ve mesela babam Mersin'de böyle farklı kültürler oldukları için değil mi? Hoş oluyor. Yani akraba evliliği iyi değil bence.
Dinen sakıncası yok akraba evliliğinde. Belli alacaklarda amcasının kızını alabilir yani, hep dinen sakıncası yok derken gidip de yiyenini alamaz. Dinen sakıncası yok. Yalnız akraba evliliğini hiç düşünmüyorum. Bazı bunu bir mal için, miras için vesaire yapıyorlar da büyük yanlış, vebala giriyorlar.
Akraba evliliğine hiç iyi bakmıyorum. Zaten akraba. Tekrar akraba olmaya gerek yok. Hem sağlık bakımından.
Toplum açısından biraz negatif algılanabilir ama bazı durumlarda da doğru olduğunu gözetleyebildim. Çünkü biliyoruz, biliyoruz ki günümüz dünyasında insanlar sosyal medya üzerinden tanışarak bir iki ayda boşanma durumu da söz konusu olabiliyor. Bu şekilde akraba evliliğini aslında bir nebze iyi, bir nebze de kötü olarak algılıyorum.
İstisnalar oluyor tabii ama olmaması gerektiğini düşünüyorum yani. Ee, çok fazla sakat doğan insanlar görüyoruz. Beş parmaklı doğanlar oluyor. Hani bir uzuvu eksik olabiliyor. Bunların olmaması gerektiğini düşünüyorum ben yani.
Yanlış bir şey. Yani sağlıksız çocuklar dünyaya geliyor. Akraba zaten akraba. <laughs> Önemli olan yabancıyı akraba yapmak, değil mi?